Evet, Başak Traktör'ün beşli pulluğu ve Başak Traktör. Dostlar herkese selam. Evet, şu anda arazilerimizi sürmeye başladık. Bizim traktörümüz yoktu. Sağ olsun imdadımıza Başak Traktör yetişti ve bize traktör gönderdiler, pulluk gönderdiler. Biz de arazilerimizi işlemeye başladık. Şimdi bu traktörle ilgili kısa bazı şeyler söylemek istiyorum. Hem önden çekişli hem arkadan çekişli 110 beygir gücünde. Aynı zamanda tamamen içindeki sistemler elektronik. Ben yıllar evvel traktörleri kullanıyordum ve bu traktörü kullandığım zaman şunu gördüm. Gerçekten teknoloji farklı hale gelmiş, çok gelişmiş. Türkiye'de de böyle bir yerli yapımın olması çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi bütün arazileri süreceğim. Şimdilik bu kadar. Hadi çalışmaya devam. Ben gidiyorum. Evet dostlar, traktörümüzü hazırladık. Şimdi birazdan sürüme başlayacağız. Bu gördüğünüz toprakta daha önceden meyve ağaçlarımız vardı. Fakat maalesef meyve ağaçlarımız kurudu. Meyve ağaçlarımız kuruduğu için bunları ne yaptık? Önce bunları tabii kestik. Kestikten sonra kepçe getirip kepçeyle köklerinden çıkardık ve düzelttik. Tabii şunu unutmayalım ki siz izin almadan meyve ağacı dışında herhangi bir ağaç kesemezsiniz. Bizim kestiğimiz ağaçlar tamamen kendimize ait meyve ağaçları, kurudukları için kestik. Başka bir nedenden dolayı değil. Ağaç kesmek için mutlaka İlçe Tarım Orman Müdürlüğü'nden izin almanız gerekiyor. Dolayısıyla ama biz meyve ağaçlarını çıkardığımız için izin almamıza lüzum yoktu. Şimdi tabii ki burada arazi biraz hafif engebeli de duruyor. Engebeli durduğu için biraz zorlanacağız ama elimizde Başak traktör var ve çok güzel bir traktör var. Hem önden hem arkadan çekişli. Dediğim gibi sağ olsunlar pulluğu da gönderdiler. Pullukla beraber burada arazilerimizi bir şekilde süreceğiz. Sürdükten sonra inşallah beraber bakarız, görürüz nasıl sürüyoruz, nasıl ediyoruz, onlara bakacağız. Benim de epeydir sürmediğim zaman oldu. Bugün oturacağım, süreceğim. Hadi bakalım traktöre biniyoruz. Atabey gelecek mi sen de? Tamam. Hadi bakalım traktöre binelim. Önce ben binseydim daha iyi olacaktı ama sen bindin önce. Dur. Dur bakalım ben geçeyim önce. Evet.
Baba bekle.
Tamam. Kapıyı kapatacağım mı?
Kapatabilir miyim?
Hadi kapat bakalım. El salla.
Zor bir toprak olduğunu unutmayalım. Yağlı killi toprak demiştik. Şöyle toprağa yakından bakarsanız kışın çok çamur olur. Yağlı killidir ve aynı zamanda suyu çok tutar. Ot için mükemmel aslında. Bu gördüğünüz toprak da yaklaşık 40 senedir sürülmemiş bir toprak. Ve halı gibi bir çim var üstünde ama verimi çok düşük. Yani verimi çok düşük olduğu için biz burayı özellikle sürme kararı aldık. Yani yan tarafa biliyorsunuz ryegrass ektik. Yan taraftaki ryegrass'a baktığımız zaman da ryegrass'ta buradaki verim yaklaşık 6-7 misli oldu. Hatta belki bazı yerlerinde daha fazla. Bu da ryegrass. Şimdi bu ryegrass'ın ikinci senesi. Şu an tabii kış dönemi geldi. Ama yavaş yavaş burada yeşillenmeler başladı. Önümüzdeki seneye çok daha güzel olacak. Burada ufak bir bahçe yapmıştık. Artık bahçeyi süreceğiz ve ortadan kaldıracağız. İlk deneme çalışmalarımızı yaptık. Sonucunu da size inşallah göstereceğim. Çalışmaya devam. Evet dostlar, arazilerimizi sürüyoruz Başak Traktör'le beraber. Burada yanımda bizim hem bana destek veren hem arazilerimizi beraberce yaptığımız çok genç bir evladımız burada. Semih burada. Semih de bizim gibi buralı, Kartepeli değil mi? Neresi?
Avluburun köyü.
Avluburun köyünden.
Aynen abi.
Peki Semih, kaç yaşındasın?
24.
Kaç senedir çiftçilik yapıyorsun?
15 sene olmuştur abi.
15 senedir çiftçilik yapıyor.
Ya çocukluğumuzdan beri uğraşıyoruz yani bu işlerle.
Çok temiz. Evet. Çok temiz, düzgün bir arkadaş. Ben ona özellikle şunu sormak istiyorum. Şimdi Başak Traktör bize bu traktörü sağ olsunlar gönderdiler ve arazilerimizi ekiyoruz.
Evet abi.
Şimdi normal şartlarda burası biliyorsun yağlı killi toprak.
Aynen.
Fakat buradaki toprak çok zor işlemesi. Mesela senin elinde kaç beygir traktör var?
75.
75 beygir traktör var.
75 Başak var bende de yani. Onunla zor olur bizim buraları sürmemiz.
Kaçlı pullukla kaç saatte yapardın onu mesela?
Dörtlü. Yani bu arazi akşam ederdi bize. Öyle söyle.
Akşam ederdi değil mi?
Aha.
Ve 3 tane pullukla akşam ederdi. Şu anda elimizdeki traktör 110 beygir, değil mi?
Aynen. 110 beygir Başak. 110.
Başak 110 beygir ve aynı zamanda beşli pulluk var.
Aynen 5 pulluk var.
Beşli pullukla beraber ne kadar da bitireceğiz inşallah? <laughs>
İnşallah yani bir saat sonra etmesi lazım buraları.
Bir saat sonra, yani toplamda 30 dönüm arazi bir saatte bitecek.
Aynen. Aynen. Şimdi bu kenarlarını açtıktan sonra gerisi kolay oluyor.
Çok iyi. Ha, kenarları açacağız önce.
Aha.
Ondan sonra tık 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 aşağı yukarı yapacağız.
Aynen.
Evet dostlar, bunu özellikle sormak istedim. Çünkü şimdi sen bir de teknoloji gitgide gelişiyor değil mi?
Aynen abi. Günden güne gelişiyor.
Yani yerli traktörler de inanılmaz bir mesafe.
Aynen. Başak son zamanlarda çok geliştirdi kendini ya.
Beğeniyor musun sen Başak'ı?
Beğeniyoruz abi. Düzgün.
Düzgün. Senin kendi traktörün de mi Başak?
Aha. O da Başak abi.
O da Başak.
Hı hı.
Çok güzel. Semih aynı zamanda kurbana besi yapıyor. Her sene yaklaşık 50 tane hayvan yetiştiriyorlar.
Evet abi.
Bir gün inşallah gelip sen de çekim yaparız, tamam?
İnşallah abi. Tamamdır abi.
Tamam, teşekkürler. Abisi de traktörde şu anda. Abisi de traktörde. İkisi beraber. Abin kaç yaşında?
O da 25 yaşında.
25 yaşında.
Aha.
Sen 23, o 25.
Aynen.
Çok güzel. Böyle bir genç nesil çiftçi yetişiyor. Ben bundan dolayı çok memnunum. Onları tanımaktan da büyük gurur duyuyorum. Tekrar buradan Başak Traktör'e, yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Evet, Sakarya'da olması da ayrı bir şey. Bizim komşu Sakarya, Kocaeli.
Evet abi.
Biz buralardayız artık, değil mi?
Aynen öyle abi.
Evet, bu arada kameramanım da sevgili eşim buradan bana mesaj gönderdi. Evet, eğer adaklık isteyenler varsa bana benim vasıtamla Semih'e ulaşabilirsiniz.
Aynen abi.
Semih gerektiği şekilde size yardımcı olur. Baştan siparişleri erken alıyorsun benim bildiğim, değil mi?
Aynen abi. Öyle yapıyoruz.
Soyadını bir daha söyle.
Akay. Semih Akay.
Semih Akay. Semih Akay.
Avluburun köyü.
Avluburun Köyü. Avluburun Köyü Semih Akay dedim mi seni bulurlar, değil mi?
Bulurlar abi. Tanırlar.
Abisinin ismi de Melih Akay. Evet dostlar, selamlar. Evet. 2 saat dedik ama 3 saat sürdü. Sürümün tamamını bitirdik hemen hemen. Şimdi bu kısım kaldı. Burada da bir kısım süreceğiz. Bu şekilde bitireceğiz.